Müzakere yapmada amaç, taraflar için mümkün olan en iyi anlaşmayı yapmaktır. Pazarlıklar sonucu her iki taraf için de makul olan bir denge noktası bulunur.
İbrahim Bey iyi bir oto ustasıdır. İşlerini büyütmek için uzun vadeli kredi kullanmış, taksitlerini de bir dönem başarıyla ödemiştir. İşleri iyi giden İbrahim Bey, eline geçen toplu nakitle kredisini yapılandırmak istemektedir. Bankayla yaptığı görüşmede istediği avantajı elde etmek için toplu ödeyeceği nakdi artırması gerektiği söylenen İbrahim Bey hemen karar vermez. Düşünüp taşınıp geleceğini söyler.
Müzakere, fikir ya da çıkarları birbirinden farklı iki ya da daha çok tarafın beraberce eldeki konu üzerinde anlaşma arayışıdır. Müzakerede amacımız mümkün olan en iyi anlaşmayı yapabilmektir. Taraflar arasında denge noktasının bulunması için yapılır. İki taraf tahterevallinin iki ucuna oturur ve bir denge yakalamaya çalışır. Amaç iki taraf için de kabul edilebilir bir anlaşmaya varmaktır.
Yaptığı hesaplarla avantajını sürdüreceği, bankayı da ikna edebileceğini düşündüğü bir teklifi bankaya iletir. Biraz pazarlık yapılır ve İbrahim Bey'in talep ettiği noktada sonuca ulaşılır.
Üzerinde müzakere edilebilecek tüm unsurlar sıralanır ve zihinde farklı anlaşma senaryoları oluşturulur. Bu sonradan eyvah dememek için çok önemlidir.